Evet, yirmi beşinci soruda M kütleli cisim E kinetik enerjisiyle fırlatılınca S'ye kadar, E kinetik enerjisiyle fırlatılınca S'ye kadar. O zaman hemen yazalım. E artı üç M G H'ım var. Eşittir. S'ye kadar çıkıyorum. Yani iki M G H'ım var. Yolun tamamı eşit sürtünmeye vermiş arkadaşlar. Yani her ayakta eşit sürtünme var. O zaman sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sürtünmeli aralıktan geçtik. Şimdi devam ediyorum yine yazmaya. Diyor ki bu kez cisim iki E ile fırlatılınca T'ye kadar çıkıyor. O zaman yazalım yine. iki E artı üç M G H eşittir. Bu kez arkadaşlar üç M G H'ımız var. Artı yanına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ısı yazmam gerekiyor. O zaman buradan yola çıkarak yedi ısının kime karşılık geldiğini görüyorum. iki E'ye karşılık geldiğini görüyorum. Şimdi o zaman şöyle yapalım. E gördüğümüz yere arkadaşlar ya da ısı gördüğümüz yere iki E bölü yedi yazarsak burası E artı üç M G H eşittir iki M G H artı iki M G H artı ısı gördüğümüz yere iki E bölü yedi yazınca on iki E bölü yedi oluyor. Bunu düzenlediğimde M G H eşittir beş E bölü yedi oluyor. O zaman E değeri benim için yedi M G H bölü beş oluyor gibi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi yandaki soruda cisimlerin şekildeki konumda eşit kinetik enerjiyle fırlatıldığını söylüyor. Şimdi şunu sorayım size. O zaman başlangıçta hepsinin enerjisi E kadar. Dikkat et şimdi ne olacağına. Bu cisimler yukarı doğru çıkıyorlar. Yukarı çıktıkları zaman hem yayda bir enerji olur hem de bir potansiyel enerjileri olur. Normal yerçekimi potansiyel enerjileriyle yer potansiyel enerjileri olur. Başlangıçtaki enerjiler aynıysa bunlar yukarı çıktığı zaman potansiyel enerjileri, yani yerçekim potansiyel enerjileri büyük olanın yaya aktaracağı enerji ne olmak zorundadır arkadaşlar? Küçük olmak zorundadır. Yani kütle üç M olduğunda bu cismin sahip olduğu yerçekim potansiyel enerjisi büyük olur. Yerçekim potansiyel enerjisi büyük olunca yaya aktarılan enerji küçük olur ve yay daha az sıkışmış olur. Bunlar arasında M kütleli cismin arkadaşlar aktarılan yerçekimine karşı potansiyel enerji daha küçük olacak. O zaman yaya aktarılan enerji en büyük olacak. Dolayısıyla x bir büyük, x iki büyük, x üç şeklinde enerji ilişkisini kurabiliyoruz. Şimdi sürtünmesi eğik düzlemde K ve M noktalarından aynı anda V X ve Y hızlarıyla şekildeki gibi X ve Y cisimleri L noktasında eşit büyüklükte hızla çarpışıyorlar. Yani bu da V hızıyla buraya geliyor. Bu da V hızıyla buraya geliyor. Şimdi dolayısıyla X hızlanmış, Y yavaşlamış. Y'nin hızı başlangıçta X'ten daha büyüktür. Peki bir de bunların eğimleri nedir arkadaşlar birbirlerine? Eşittir değil mi? Eğimleri eşit olduğuna göre bunların grafikleri düşündüğümüz zaman eğimleri aynı olduğuna göre ivmeleri ne olur? Eşit olur.
İvmeleri eşit olduğuna göre de şöyle düşünebiliriz. K L arasında cisim hızlanırken, e, yavaşlarken kim bu? Y cismi. Diğer cisim ise ne yapıyor arkadaşlar? Hızlanıyor. Dolayısıyla hızları ne oluyor? Eşit oluyor belli bir noktada. O zaman kimin daha fazla yol aldığına baktığımız zaman Y aracının grafiğin altındaki alan kendisine ait olacağı için Y aracının aldığı yol daha büyüktür. Yani L M uzunluğunun K L'den ne olması gerekiyor? Daha büyük olması gerekiyor gibi düşünebiliriz bir arada gösterdiğimiz zaman. Ve son ifade X cisminin K L arasındaki hız değişimi Y cisminin L M arasındaki hız değişimine eşittir. Arkadaşlar ivmeler aynı büyüklükte oldukları için, öyle değil mi? İvmelerin büyüklüğü aynı olacağı için bunların ne düşünmemiz gerekecek? Hız değişimlerinin birbirine, birim zamandaki hız değişimlerinin birbirine eşit olduğunu düşünerek bir ve üç olarak cevabımızı bulmuş olacağız diyoruz. Evet, bu soruda da e, potansiyel enerjilerini soruyor. Türdeş kare levha ile aynı maddeden yapılmış türdeş ikizkenar dik üçgenden bahsediyor. Hemen basit bir şey yapalım. Yüksekliği altı alalım. Bunun ağırlık merkezinin yerden yüksekliği üç olsun. Bunun kütlesine iki M dersek bu arada bunun kütlesinin kaç olması lazım? İkizkenar olduğu için kütlesinin M olması lazım. Ortadan bölmüştür çünkü bunu ikizkenar olduğu için. Ama bunun ağırlık merkezinin yerden yüksekliği kaç olur? altı kabul ettiğim için iki olur. O zaman birincisinin potansiyel enerjisi iki M G çarpı kaç olacaktır? üç H olacaktır. İkincisinin potansiyel enerjisi M G çarpı iki H olacaktır. O zaman bu oran üçe karşılık gelir gibi düşünmem gerekiyor. Evet, yirmi yedinci soruda cisim serbest bırakıldığında L'deki kinetik enerjisi ve yayın L'deki esnek potansiyel enerjisinin oranını sormuş. Şimdi böyle bir çalışma yapmıştık konu anlatımında. Yay iki x kadar sıkıştığı için yaydaki enerji, yayda biriken enerji ne kadardır? dört E kadardır demiştik. Cisim bu noktaya geldiğinde yay x kadar sıkışmış olacak ve yaydaki enerji E kadar olacak. Dolayısıyla kinetik enerji üç E olacak. Örneğin burada kinetik enerji sıfırdı. Cisim buraya geldiğinde yaydaki enerji sıfır, kinetik enerji ise dört E kadar olmuş olacak arkadaşlar. Soru neyi soruyor? L'deki kinetik enerjisinin, L'deki kinetik enerjisi benim için üç E'dir. L'deki potansiyel enerjisinin oranı, L'deki potansiyel enerjisi E kadardır. Bu oran üçe karşılık gelmiş olur diye düşünüyoruz. Şimdi kuvvet uzama grafiği tanımlanmış. Bir kere bu grafiğin eğiminin F eşittir K çarpı X olduğunu yazarak başlayalım. F'in değeri yirmi, K'yı alırken X uzamamız ne kadardır? iki metre. Buradaki birimlere mutlaka dikkat edelim. Santim veriyorlar bazen orayı. K'nın değeri on olmuş olur. Soru bana neyi soruyor? Yayda depolanan enerjiyi soruyor. Yayda depolanan enerji sıkışma üç metre olduğu zaman bir bölü iki K x kareden dokuz diye yazdığımız zaman kırk beş joule olmuş olur diye düşünmem gerekiyor buradaki soruda arkadaşlar. Şimdi buradaki soruda aynı seviyeden M, iki M ve M kütleli cisimler serbest bırakılıyor. Özdeş yaylara çarpıyorlar. Çarpışma yaparak yerden en fazla H K, H L, H P kadar yükseliyorlar. Şimdi sürtünme önemsiz olduğuna göre bu yükselme ne olacak diye soruyor soru. Arkadaşlar bu tür sorularda eğer sürtünme de önemsiz oluyorsa aktarılan enerji sonuçta geldi, cismi sıkıştırdı. Sıkıştırdıktan sonra belli bir enerjisi var ve tekrardan geriye döndü. Enerji kaybı söz konusu değilse cisimler tekrardan yükseldikleri zaman aynı yüksekliğe çıkmak zorunda kalırlar arkadaşlar. K noktasından serbest bırakılan cisim S noktasına kadar çıkabilmektedir. O zaman benim başlangıçta üç M G H'ım var. Eşittir diye yazdım. S'ye çıkıyorsam iki M G H artı ısıya giden bir enerji var aralıkta, alttaki aralıkta. Isı M G H kadardır. Buna karar verdim. Sonra diyor ki e, geri dönen cisim, S'den geri dönen cisim P'deki kinetik enerjisi. P'deki kinetik enerjisi daha sürtünmeli yola uğramadığı için iki M G H kadardır. Sahip olduğu o S'deki potansiyel P'deki kinetiğini temsil eder. M'deki potansiyel enerjisi de E M olduğuna göre zaten M'ye kadar çıkacak. M'deki potansiyel enerji de kaç olmuş oluyor arkadaşlar? bir M G H oluyor. O zaman kinetik enerjimiz bu noktada iki M G H, M'deki potansiyel enerjimiz M G H. Bu oran kaç olacaktır? Bu oran benim için ikiye karşılık gelecektir diye düşünüyoruz. Şimdi otuz ikinci soruda arkadaşlar hangilerinde depolanmış esneklik potansiyel enerjisinden bahsedilir demiş. Şimdi kurulmuş mekanik saatin zembereği demiş arkadaşlar. Kurulmuş mekanik saatte ne yapacaktır? Yayı germiş oluyorsunuz. O noktaya geldiği zaman titreşime başlıyor. Bu bir nedir arkadaşlar? Esneklik potansiyel enerjidir. Gerilmiş yay aynı şekilde bir esneklik potansiyel enerjisini tarif eder. Dalda duran elma ise arkadaşlar yer çekim potansiyel enerjisini ifade eder. Esneklik potansiyelini değil. Dolayısıyla buradaki oran, buradaki değer bir ve iki olarak hesaplanmış oluyor diyoruz. Devam ettik. sıfır T aralığında yapılan iş omega bir, T üç T aralığında yapılan iş omega ikidir diyor. O zaman sıfır T arasını düşündüğünüz zaman arkadaşlar ne kadar iş yapıldı? Kinetik enerji değişimi kadar. Buradaki kinetik enerjiniz dört E, buradaki kinetik enerjiniz ne kadar? sıfır. Yapılan iş ne kadardır? Yapılan iş dört E kadar oluyor. İkinci aralıkta kinetik enerjiniz dokuz E. Yapılan işin kinetik enerji değişimi kadar olduğunu unutmayalım. O zaman yapılan iş ne kadardır? beş E kadardır. Dolayısıyla bu ikinci aralık, bu da birinci aralık. Yapılan işler değerleri dört bölü beş olarak hesaplanmış olur. Şimdi beş bin watt gücündeki inşaat vinci altı yüz kilogram kütleli tuğlayı sıfır virgül beş hızla sabit hızla yükseltmektedir. Vincin verimi nedir? Şimdi bakın tuğla sabit hızla yukarı doğru hareket ediyorsa burada bir güç harcanıyor. Güç F X bölü T şeklinde tanımlanır. Buradaki F e, tuğlanın ağırlığını tanımlayacak. Yani altı yüz, oradan da altı bin oluyor. Peki X bölü T sabit hızla gittiği için V'yi ifade etmez mi? Yani çarpı sıfır virgül beş T yazdım. O zaman altı bin, dolayısıyla burada üç bin wattlık bir ne vardır arkadaşlar? Güç vardır. Ve bu nedir bizim için? Sistemde alınan enerji değeri. Şimdi verim dediğimiz şey ne verdin bu sisteme ve ne aldın? Bununla ilgilidir. Alınan bölü verilendir. Senin sistemin arkadaşlar beş bin watt gücünde bir enerji e, güç veriliyor. Sen karşılığında üç bin wattlık bir güç alıyorsun. Dolayısıyla yüzde kaçtır dediğinde bunu yüzde çarpman gerekiyor. Yüzde altmışlık bir verimden bahsedilir. Bunu görmemiz gerekiyor. Şimdi burada da e, yayların uzamalarıyla ilgili bir çalışmamız var. Bakın M G bizim için F eşittir M çarpı e, F çarpı K X'ten yayın ne kadar uzayacağını tanımlatır sana. M G gibi bir kuvvet uygulanırsa K yayını X kadar uzatacaktır. Şimdi buradan iki M G uygulanıyor. Buradan iki M G uygulanıyor. Unutma, yaydaki kuvvetin değeri ne kadardır? iki M G kadardır. O zaman iki M G çarpı iki K çarpı X Y'den bu yayda ne kadar uzayacaktır? X kadar uzayacaktır. Yaylarda biriken enerjileri soruyor soru bana. Birincisi bir bölü iki K X kare olurken diğeri bir bölü iki iki K X kare olacaktır. Dolayısıyla bu oran bir bölü iki şeklinde hesaplanmış olacak diyoruz.